Değerli meslektaşlarım, ürün takip sistemi ve ürün takip sisteminin müesseselerimizde nasıl çalışacağını ve müesseselerimiz olarak o ürün takip sisteminde yapmamız gereken iş ve işlemler hakkında bugün bir sizlere bilgi paylaşımı yapacağım. Ürün takip sistemi bir ürünün, bir tıbbi cihazın üretildikten sonra veya ithalatı yapıldıktan sonra nihai tüketicimiz hastalarımıza kadar olan sürecin takip edilmesini, dijital ortamda bunların izlenebilirliğini sağlanması ve veri tabanında saklanmasını içeren bir program. Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülen bu program daha önce eczanelerde olduğu gibi ilaç takip sistemine paralel bir sistemdir. Ürün takip sistemi tekil seri lot numarası üzerinden, yani her bir tıbbi cihazın bir kimlik numarası olacak şekilde artık oluşturulacak ve bu kimlik numaraları üzerinden, yani seri lot numaraları üzerinden tekil seri lot diye tarif edilebilir bu. Bunlar üzerinden takibi yapılacaktır. Ürün takip sistemine geçildikten sonra tıbbi cihaz satış yetki belgesi bulunan tedarikçi firmalar, üreticiler, ithalatçılar, optisyenlik müesseselerinin satması gereken gözlük camı, gözlük çerçevesi, her türlü kontak lens, teleskopik gözlük gibi bütün optik ürünlerin sadece optisyenlik müesseselerine fatura edebileceklerdir. Sistem üzerinden faturalandırmaların, sevkiyatların veya ürün gönderimlerinin Ü T S üzerinden yapılması sağlanacaktır. Her bir optisyenlik müessesesine ait firma tanımlayıcı numaraları geçenlerde yaptığımız videoda anlattığım şekilde iki yüz altmış altı ile başlayan firma tanımlayıcı numaralarınızı tedarikçi firmalara vereceksiniz. Tedarikçi firmalar firma tanımlayıcı numaranız üzerinden ve Ü T S üzerinden sizin müessesenize göndermiş olduğu tıbbi cihazı, gözlük çerçevesini, gözlük camını, her türlü lensi bu sistem üzerinden dijital ortamda da sevkini gerçekleştirecektir. Optisyenlik müessesesi ise yine ürün takip sistemi üzerinden tedarikçisinin göndermiş olduğu tıbbi cihazı yine ürün takip sistemi üzerinden müessesesine aldım bildirimi yapacaktır. Bunları da yine uygulama başlamadan önce sizlere ikinci bir video ile tekrar anlatımını yaparak hangi işlemleri yapmanız gerektiğini veya yapmamanız gerektiğini tekrar tekrar anlatacağım. Ama şunu bilmemiz gerekiyor ki ürün takip sistemi gerek meslektaşlarımızın gerek de mesleki anlamda bizlere büyük bir kazanımlar olacak.
Burada nedir bize kazanımları? Yetkisiz kişi veya kuruluşlar tarafından bugün optik ürünler satışı yapılmakta. Bunları biz dönem dönem dernek olarak veya konfederasyon olarak çalışmalar yaparak önlemeye veya satan kuruluşlar hakkında gerekli cezai müeyyidelerin yapılması için pek çok yazışmalar ve uygulamalar yapmaktayız. Ürün takip sistemi uygulamaya geçtikten sonra gerek ithalatçı firma gerekse üretici firma zaten bu optik ürünü, gözlük çerçevesini, gözlük camını ve lensleri optisyenlik müessese ruhsatnamesi bulunmayan bir merkeze sevkini yapamayacak, gönderemeyecek. Gönderdiği an bu ürünler kaçak ürün, sahte ürün olarak dikkate alınacak ve Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu Denetim Servisi tarafından, Piyasa Gözetim ve Denetim Servisi tarafından gerekli cezai işlemler ve te, e, yaptırımlar uygulanacak. Ama ilaç takip sisteminde olduğu gibi, ilaç takip sisteminde olduğu gibi nihai tüketicimizin sağlıklı ürünü ve doğru yerden almasını sağlayacak bir sistemdir. Bu sistemin optisyenlik müesseselerine çok büyük kazanımları olacağını tekrar yenileyerek şu an optik firmanın e, ürün takip sistemine firma tanımını nasıl yapacağını bilgisayar ortamında siz değerli meslektaşlarımla paylaşacağım.
Takip sistemi üzerinden optisyenlik müessese kaydı oluşturmadan önce e, Ulusal Bilgi Bankası üzerinden firma tanımlayıcı numaramızı nasıl öğreneceğiz onu anlatacağım. Bir Google arama sayfası açıyoruz. Buraya Ulusal Bilgi Bankası U B B yazarak arattırıyoruz. Ulusal Bilgi Bankası arama motoruna geliyor. Hemen buradan Ulusal Bilgi Bankası linkini tıkladıktan sonra açılan sayfa içerisinde şimdi göreceğiz. Bilgi Bankası bölümüne gelerek Bilgi Bankası içerisinde yer alan tıbbi cihaz bul, tıbbi cihaz durumu, firma bul, bayi bul, ihale sonuçları. Biz firma bul bölümünü işaretleyeceğiz. Firma bul bölümünde e, firma tanımlayıcı no veya firma adı yazılarak müessesemizin firma tanımlayıcı numarasını hep beraber göreceğiz. Buraya şimdi örnek bir firmamızın yine bilgilerini yazacağım. Şu an yazdığımız firma bilgileri geldi. Bu bilgiler gerçekten bu firmaya mı ait onu kontrol edeceğiz. Ara butonuna basarak kayıtların gelmesini sağlayacağız. Bir doğrulama kodu sayfamıza geldi. Biz şimdi doğrulama kodunu aynen girerek az önce arama yaptığımız firma bilgilerine ulaşacağız.
Doğrulama kodunu girdik. Yine Ulusal Bilgi Bankası sayfasında aşağıda firma tanımlayıcı numarası, firma adı, il adı ve firma detay bölümü var. Firma detay bölümüne girdiğimiz zaman bu firmaya ait Ulusal Bilgi Bankası'nda var olan kayda ulaşıyoruz. Adresimiz burada yukarıda sol üstte yer almakta. Firmanın bilgisayarımızda bir Google programı açarak ürün takip sistemi kaydı gerçekleştireceğiz. Google'a ürün takip sistemi yani Ü T S şeklinde arama yapabiliriz. Link olarak da U T S test nokta saglik nokta gov nokta T R. Bunu tıkladıktan sonra hemen karşımıza Ü T S ürün takip sistemi programı gelmekte. Ü T S başvuru, Ü T S giriş ve yardım butonları yer almakta. Ü T S başvuru linkini tıkladıktan sonra e-imza, e-devlet ve mobil imza olarak işlemler yerine gerçekleştirilmektedir. Biz işlemlerimizi e-devlet üzerinden gerçekleştireceğiz. E-devlet üzerinden giriş yaptığımız zaman e, müessese firma sahibine ait e-devlet ve kullanıcı adı ve şifresini kullanacağız. Müessese sahibine ait T C kimlik numaramızı şu an programa yazıyoruz. E-devlet şifremizi de yine altına yazarak sisteme giriş yapacağız. Şu an sisteme giriş butonunu tıklayarak ürün takip sayfasının da yer almış olacağız. Şu an ürün takip sayfası açılmakta. Ürün takip sayfası açıldığı zaman hemen sağ üst tarafta kozmetik firması ekle ve tıbbi cihaz firması ekle. Optisyenlik müesseseleri tıbbi cihaz firması olarak değerlendirilmekte ve biz tıbbi cihaz ekle butonunu tıklıyoruz. Açılan sayfada e, faaliyet alanımız tıbbi cihaz, gözlük çerçevesi, gözlük camı, her türlü lens tıbbi cihaz. Dolayısıyla faaliyet alanımız tıbbi cihaz. Faaliyet alanı burada seçilmesi gerekiyor. Biz optisyenlik müessesesiyiz. Sırasıyla burada bir sürü diş protez laboratuvarı, eczane, eczane optik, işitme cihazı ve optisyenlik müessesesi. Biz optisyenlik müessesesini buradan seçiyoruz.
Optisyenlik müessesesini seçtikten sonra dış sistem bilgilerine gireceğiz. Dış sistem bilgileri şirketlerin MERSİS numaraları üzerinden oluşacak. Şahıs firmalarında ise VEDOP kayıtları üzerinden vergi dairesi otomasyon programı sayesinde vergi kayıtlarını buraya aktarmış olacağız. E, vergi dairesi üzerinden yapacağımız VEDOP butonunu seçtikten sonra otomatik olarak az önce girdiğimiz T C kimlik numarası gelmekte ve bilgilerin VEDOP'tan getirilmesini isteyeceğiz. Bu butonla da bilgilerin vergi dairesinden otomatik olarak aktarılmasını sağladık. Şu an ekranda vergi numarası ve firma sahibinin ismi yer almakta. İkinci bölümde ise firma Ç K S bilgilerini kaydetmemiz gerekmekte. Optisyenlik müesseselerinin Ç K S bilgilerini İl Sağlık Müdürlüklerinden veya derneğimizi arayarak, arayarak dernek sekreteryalarından da Ç K S numaralarını öğrenebilirler. Üyemiz olsun veya olmasın, İstanbul ili için söylüyorum. Bütün Ç K S bilgileri derneğimizde mevcuttur. Dernek sekreteryalarımızdan bunu öğrenebiliriz. Şu an örnek kayıt için gerçekleştirdiğimiz optik firmanın Ç K S numarasını şu an ekranımıza yazıyoruz. Ç K S numarasını yazdıktan sonra Ç K S'den getir butonunu tuşlayarak bilgilerin İl Sağlık Müdürlüğü'nden alınarak sayfaya aktarılmasını sağlayacağız. Şu an Ç K S bilgilerimiz geldi. Müessesenin faal olduğu vergi numarası, ünvanı ve faaliyet alanı şu an ekranımıza yer almaktadır. Üçüncü bölümde de firmanın TİTUP bilgileri. Eğer firmamız daha öncesinde iki bin on iki Ağustos dönemi öncesinde Ulusal Bilgi Bankası'na kayıt yapmış ise muhakkak bir firma tanımlayıcı numarası var. Burada optik mağazamızın, optisyenlik müessesemizin TİTUP kaydı var mı yok mu? Evet veya hayır. Şu an kaydını gerçekleştirdiğimiz müessesenin TİTUP kaydı yok. iki bin on iki Ağustos döneminden sonra açılan bir optik mağaza. Dolayısıyla biz burada hayırı seçiyoruz. Eğer TİTUP kaydımız olsaydı ne yapacaktık? Buradan evet butonunu seçiyoruz ve buraya firma tanımlayıcı numarası, daha önceki videomuzda anlattığımız gibi TİTUP sayfasından firma tanımlayıcı numarasını alarak buraya yazabilirsiniz. iki yüz altmış altı ile başlayan bir numara ve TİTUP'tan getir bölümünü tuşlayarak buradan TİTUP kayıtlarını da buraya aktarılmasını sağlayacağız. Bu işlemi iki bin on iki Ağustos dönemi öncesinde Ulusal Bilgi Bankası'na optisyenlik müessesesine kayıt yapan firmalar yapacak. iki bin on iki sonrasında açılan mağazalarımız, müesseselerimiz TİTUP kaydı var mı sorusuna hayır cevabını işaretleyerek kaydına devam edecektir.
Şimdi burada bir de doğrulama kodumuz yer almaktadır. Buraya bir e-posta yazacağız. E-postamız üzerinden doğrulama kaydı gelecektir. Biz buraya doğrulama kaydı için bir e-posta yazalım. Devamında da buradan doğrulama kodunu getir butonunu işaretleyeceğiz. Bunu işaretledikten sonra mail adresimize bir doğrulama kodu gönderildi. Gelen doğrulama kodunu yine buradaki alana yazdıktan sonra kaydet butonunu basarak kaydımızı gerçekleştirmiş olacağız. Bu işlemleri buraya kadar yaptıktan sonra sistem e, şu an geçici olarak e-imzaya denenmiş bir sistem. E-Devlet üzerinden şu an kayıt yapılamamakta. Bununla ilgili zaten bir e, görüşmelerimiz devam etmekte. Sizlerle ayrıca paylaşacağız. Ç K Y S numaramızı nasıl alınır? Ç K Y S numarası ne demek? Şöyle açıklayalım kısaca. Ç K Y S e, İl Sağlık Müdürlüğü tarafından müessesemiz adına düzenlenen bir optisyenlik müessese ruhsatnamesi var. Optisyenlik müessese ruhsatnamesi düzenlendikten sonra bu kaydın dijital ortamda saklandığı bir yapı ve her ruhsatnamesi bulunan bir müessesenin İl Sağlık Müdürlüğü'nde Ç K Y S kaydı muhakkak bulunmaktadır. İstanbul için Ç K Y S numaralarını derneğimiz merkezinden öğrenebilecekler veya İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nden öğrenebilecekler. İstanbul dışında faaliyet gösteren meslektaşlarımız da ruhsatnamelerini almış oldukları İl Sağlık Müdürlüklerini arayarak telefonla Ç K Y S numaralarını isteyebilirler ve ürün takip sistemine kayıt yapmak için kullanacaklarını söyledikleri zaman İl Sağlık Müdürlükleri kendilerine Ç K Y S numaralarını bildirecektir.
Ürün takip sistemi üzerinde optisyenlik müessese firma kayıtlarını az önce hep beraber gerçekleştirdik. Ürün takip sistemi işlemi başlamadıktan sonra yapacağımız iş ve işlemler için tekrar bilgilendirme yapacağız. Şu an faaliyette bulunan bütün optisyenlik müesseseleri ürün takip sistemi üzerinden firmaların tanımlamalarını yapmaları gerekmektedir. Videomuzda zaten bu detaylı şekilde anlatıldı. Bir tek sorunumuz e-imza ile ilgili bir onay sistemi var şu an. Onunla ilgili Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu ile gerekli görüşmeleri yapıyoruz. Muhtemelen bayram sonrası e-imzaya gerek kalmaksızın yine e-devlet kullanıcı adı ve şifresiyle bu kayıtlarımızı reel ortama aktarabileceğiz. Bu bilgilendirmeler ışığında hepinize teşekkür eder.